Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Program başlıyor. Sayın moderatör. Uyanıklığa davet ediyorum.
Evet, saat şu anda kaç Tayyar Bey?
Lütfen uyumayalım. Lütfen uyumayalım arkadaşlar.
Ne bu enerji?
Saat, saat arkadaşlar öğlen on iki buçuk demek isterdim ama değil.
Ben <laughs> demek isterdik ama değil.
Gece arkadaşlar saat bir oluyor.
Saat şu anda.
Özlem Hanım.
Ben yine moderatör koltuğundayım ama bu sefer moderatörlük yapamayacağım Tayyar Bey.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün artık moderatör benim. Evet, sayın konuğum.
Moderatörlük yakıştı ama.
Artık bundan sonra kontrolü elime alıyorum o zaman.
Al Tayyar Bey. Ben çok yorgunum.
Artık kontrol bende. Under control the game.
Evet Tayyar Bey. Çok haklısın. Sesimiz geliyordur umarım.
But, but, what can I do sometimes?
Evet evet. Benim İngilizcem pek iyi değildir yalnız.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün ne için karşınızdayız? Bugün çok merak ettiğiniz dövmelerimizin anlamı.
Ne acaba bu dövmeler?
Bir hata yaptık gençliğimizde, balayındaydık.
Evet Tayyar Bey.
Büyük bir hata yaptık arkadaşlar. Şu anki aklımızda dövme yaptırır mıyız?
Bir şey söyleyeceğim. Bir hata yaptık gençliğimizde dediğinde sanki evli, ev, boş boşuna ben de evlenmişsin gibi hissettim Tayyar Bey.
Asla yapmayız. Ah, evet.
Bir, öyle bir öyle bir dedin ki bir hata yaptık gençliğimizde.
Evet. Biraz <laughs>
E aldık karıyı der gibi oldu Tayyar Bey yani.
evet. Şimdi tabii ki de e, o dünyanın kanunu artık. Yani dünyanın kanunu olmasa ama gerçekten çekilecek dert değil yani o zaman.
Allah Allah.
Onu söyleyeyim.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Yani Yüce Rabbim bizi böyle yaratmış. Düzeni böyle kurmuş.
Evlenmek, evlenmek hani bilemiyorum ama çocuk sahibi olması lazım herkesin Tayyar Bey.
Hı. Gerçekten.
Ben Ela'ya aşığım yani.
Ben çok sevmeme rağmen ee, çocukları, yani inanılmaz çok sevmeme rağmen e, yine de evlilikle alakalı çok düşüncelerim çok farklı o zaman.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ama Allah böyle yaratmış diye düşünüyorum.
<laughs> Ağlamadı.
Diyorum ya sabır ya Allah diyorum bir şekilde. Ya sabır ya Allah diyorum ama.
Şu tank diyorum. Tava falan.
Peki neyse bakalım, o konulara girdik, o konularda biraz girdap var o zaman, o konulara girmeyelim.
Evet Tayyar Bey.
Şimdi gel gelelim arkadaşlar dövmelerimizin anlamlarına. Özlem Hanım anlatsın. Fikir çünkü ondan çıktı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar evet.
Beni kandıran da oydu evlenme fikrinde. Beni ikna eden evliliğe. Daha sonrasında balayına çıktığımızda da dövme yaptığımda ikna eden yine Özlem Hanım oldu. Beni günaha sokan oydu arkadaşlar. Buyurun anlatın bakalım o zaman.
Tamam, günahı bana kalsın Tayyar Bey.
Evet.
Onun günahı da bana kalsın. Şimdi arkadaşlar ben dövme yaptırmayı isteyen, merak eden bir insandım. Evlenmeden önce Tayyar Bey bana olmaz diyen biriydi. Şimdi o konuda haklı. İyi de öldür, hakkını yeme mi derler, ne derler?
Evet. Evet.
Ee, biz balayına gittiğimiz zaman evlendiğimiz sene bir Bodrum tatiliydi değil mi Tayyar Bey? Bir dövmeci gördük, girdik ve yaptırdık. Olay bu kadar basit. Yani o kadar kısa sürdü ki hiç düşünmedik. Yani insan bir düşünür, bir akıl süzgecinden geçirir. Ne yaptıracağım, nerede yaptıracağım, ne yaptırmalıyım, hangi şey? Hiçbir şey yoktu bizim aklımızda.
Cahil cesareti diyelim veya cahil aklı diyelim.
Sadece o kadar da değil de sadece Çok seviyorduk birbirimizi Tayyar Bey.
Gençliğimizin Bir hatası.
Dedik ki evlilik yıl dönümümüzü yazdıralım.
Düşünce aklımıza geldiğinde e, bunu arayıp sordum ben, Diyanet'e sordum. Ama çok böyle net bir cevap alamadık. Ve daha sonra mantıken düşündüğümüzde abdest geçiyor mu geçmiyor mu diye benim kafamda soru işareti vardı arkadaşlar.
Evet, Diyanet'e sordum. Şunlar. Şunlar evet.
Ben abdestin geçtiğine ikna oldum çünkü neden?
Şunlar. Göster Tayyar Bey.
Arkadaşlar sonuçta burada bir cilt var. Burada bir canlı doku var. Yani burada kıllar, tüyler, bakın deri yenileniyor. Ee, yani canlılığını kaybetmeyen bir doku var. Burada su geçmemesi diye bir şey mümkün, mümkün değil. Çünkü burada zaten cildin altında bu tabakanın içerisinde, epidermisin içerisinde yapılan bir şey bu. Yani cildin üzerine yapılan bir şey değil. Alta geçtiği için sonuçta zaten ciltten su geçiyorsa geçiyor. Suda eriyen bir boya. Yani suda eriyen boyadan su nasıl geçmeyecek, abdest kabul olmayacak? Bu bilimsel olarak mantıklı bir açıklama değil. Ama manevi olarak düşündüğümüz zaman yani tabii çok uygun olmayabilir ama abdest geçmiyor lafı burada bana göre bilimsel olarak doğru bir cümle olmuyor.
Şimdi biz iki bin on üç yılında ilk dövmelerimizi yaptırdık.
Evet.
Doğum burada evlilik yıl dönümlerimiz yazıyor. Burada biz birer dövme değil ikişer dövme yaptırdık. Bir değil iki.
Madem yaptırıyoruz, bir dedik evlilik tarihi yazalım, o damgamız olsun.
Ya yaptırıyoruz, iki tane yaptıralım. İkincisi de bizim bir köpeğimiz vardı arkadaşlar. Ben sırtıma köpeğimin e, dövmesini yaptırdım.
Evet.
Köpeğim Cocker, Amerikan Cocker cinsi. Çok seviyordum gerçekten. Yani bir altı sene kaldı bizimle.
Çok seviyordum derken o da büyük bir hata. Belki ben yine lafa girmek istiyorum orada.
Allah.
Evet arkadaşlar, bebekken, küçükken yavruyu almış ve eve getirmişti o zaman. Ben asistandım o zamanlar. E, yavruya bakmıyor. Dışarı çıkartması, çişini yaptırması, gezdirmesi hepsi yine bende. Ben sabah yedide hastanede olmam gerekiyor. Vizitte olmam gerekiyor. Ben sabahleyin altıda kalkıyorum. Köpeği çıkartıyorum gecenin bir vakti. Her taraf zifiri karanlık. Sokaklarda çişini yaptırıyorum. Ben eve geliyorum. Ayaklarını yıkıyorum, hastaneye koşuyorum. Hastaneden geliyorum, perdim çıkmış. Köpeği hadi yavrum dışarı çıkar, çiş gelmiş.
Köpeği tamam sen işletiyordun. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Evet. Böyle bir köpek aldığı zaman yine ben hallettim.
Ben köpeğin dövmesini yaptırdım arkadaşlar sırtımda. Şurası şu anda bir iki tane patis, patis resmi var.
Evet.
Ee, hatta burayı bazen bazıları şey zannediyor tabii, ben zannediyor ama ben değil. Burada bir köpek figürü var ve buraya doğru da patileri uzanmış gibi.
Evet. Evet.
Tayyar Bey de koluna yaptırdı o zaman.
Peki. Ben koluma ne yaptırdım arkadaşlar? Ben de arkadaşlar koluma
Ama onu sen sonradan düzelttirdin. İlk, ilk ne vardı orada?
düzeltirdim. Biz arkadaşlar bunu ilk yaptırdığımızda orada bulduğumuz herhangi bir sokak dövmecisine bunu yaptırdık. Araştırmadık.
Evet, koluna ne yaptırdın sen onu söylüyorsun.
Araştırmadan hemen girdik, orada yaptırdık. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar dövme yapılırken bilgisayardan figür seçiliyor. Daha sonra kağıda çıktı alınıyor. Bir mürekkep yardımıyla yapıştırılıyor.
Yapıştırıyorlar.
Onun üzerinden tık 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 yapılıyor. Bu en basit olan tabii kendisi yapanlar da var. Semboller vesaire çizenler var. Onlar tabii el yeteneğiyle alakalı. Ee, biz de dedik ne yapalım ne yapalım, madem dövme yaptırmaya karar verdik, bir eksiklik yaptık.
Sen buna ne yaptırmıştın o zaman?
Ben de buraya ya evet ben de arkadaşlar buraya tıp sembolünü yaptırdım.
Tıp, tıp işareti miydi o zaman?
Ben çok mesleğine aşık bir insanım. Gerçekten çok seviyorum doktorluğu.
Evet Tayyar Bey. Ama tabii böyle değildi.
Dedim ne yapılabilir?
Şöyle değildi.
Yani vücuda ne yap?
Orada böyle <laughs> affedersin.
İlk yapılan şey arkadaşlar şuydu bakın. Tıp sembolünde böyle bir asa var, etrafında dolanan yılanlar var.
Düdük gibi bir şeydi yani.
Yani işte bu eski Yunan mitolojisinde Kullanılan bir sembol.
<laughs>
E, ayrıntıya çok girmek istemiyorum. O zaman araştırmış bakmıştık. Çok da kullanılan bir şey değil aslında. Çok tıpta bilinen bir şey değil bu ama bir sembol olarak her yerde görürsünüz bunu.
Çok biliniyor bence. Tıp işaretini yaptırdım.
Ama bunun ne anlama gelir, nedir, ne değildir çok böyle konuşulur, edilir bir şey değildir bu. Genelde arka planda durur. Şu arkadaşlar bak, ilk yapılan şey buydu. Ve bunu yaptırdık biz o gün. Abi çıkarttı şeyden, bilgisayardan yapıştırdı buraya. Oğlum dedim. Yani fena değil gibi. Bir yaptık. Yere bir gittik. Yan görüyorsunuz böyle yamuk arkaya doğru. Böyle küçücük böyle saçma sapan bir şey.
Evet, memnun kalmadık dövmelerimizden.
Allah Allah, memnun kalmadık.
Buradakiler de yamuktu.
Evet, buradakiler de yamuktu.
Neyse biz dedik ki hani yine güzel, ben seviyorum, istiyordum zaten.
Fena değil.
Ben onu kaç sene, dört sene, ay altı sene kadar kaldım.
Evet.
Daha sonra Lina doğdu. Lina doğduktan sonra tabii benim yine bir dövme aşkım kabardı. Bir de bunları düzeltmek istiyordum.
Depreşti.
Lohusalık döneminde, yani böyle doğdu. Daha Lina'nın işte ilk altı ayında falan. Ben Lina'nın ismini yazdırmak istedim bu sefer de. Bu sefer İstanbul'da çok da bildiğimiz, çok da bilinen bir dövmeciye gittik.
Evet.
Fiyatlar da bayağı fazlaydı. Bir öncekini çok daha uyguna yaptırmıştık. E, dedi ki ben sizin bu dövmenizi düzelteyim. Benim burayı biraz düzeltti. Tayyar Bey kolunu düzeltti. İşte o son haline getirdi.
Ben buraya bir şey yaptırmadım silinmiş olmasına rağmen çünkü çok sevmiyordum. Buraya arkadaşlar düzelttirdim ben.
Düzeltti.
Düzelttirirken de arkadaşlar şu üst tarafa bakın, yarım saat şeklinde Roma rakamlarıyla Lina'nın doğum saatini yazdırdım.
Yazdırdık. Doğum saati var orada. Yani Lina'nın doğum saati var.
Burada doğum saati var. E, bu altta da arkadaşlar Lina'nın doğum yine tarihini e, Roma rakamlarıyla yazdırdım ve böyle bir konsept, geniş bir omuz dövmesi yaptırmış olduk.
Dövme oluştu. Oldu. Lina'ya özel yani bu.
Lina'nın doğum saati ve doğum tarihi olmak üzere.
Evet.
Şimdi Ela'mız doğdu.
Benim de şurada o yaptırdım ve çok, yani benim de ben de burada bundan pişman oldum.
Evet. Çok görünen bir yerde.
Çok büyük bir yerde tamam bir dövme tam illaki günah, işte yaptırmayalım haram vesaire, bunları tabii düşünülür, tartışılır.
Günah ve haramla alakalı net bir şey yok ama e, mübah, şey, mekruh olduğuyla alakalı işte.
Ya onlar tartışılır ama, ama işte tartışılır ama ne olursa olsun dövme illaki yaptıracaksınız, kafanıza koydunuz. Bence kesinlikle görünen bir yere ve büyük bir dövme yaptırmasınlar. Yani ben çok rahatsız oldum sonrasında büyük olduğu için. Daha ufak minimal belki olabilirdi. Burada da Lina yazıyor ve doğum tarihi. Doğum şu saatin içerisinde on.
Saati.
on December altı. altı Aralık onda diyor. Bu da böyle bir dövme.
Evet arkadaşlar, kısaca dövmelerimizin hikayesi bu şekildeydi. Nasıl karar verdik, nasıl yaptırdık, neler başımıza geldi bu şekilde. Peki Ela'mızın doğum tarihi ve saatini yazdıracak mıyız?
Yazdıracak mıyız? Yazdırmayız.
Ee, yani yazdırmayız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü gerek yok.
Gerek yok. Yani bunlar da zaten evet.
Gerek yok. Bir gençlik aşkı, gençlik heyecanı diyelim, gençlik hatası diyelim. Öyle bir hata yaptık.
Bunları sildirir miyim? Sildirmeye de gerek yok Tayyar Bey. Çünkü çok acılı ve ağrılı bir işlem diyorlar. Yani acılı diyorlar.
Şimdi yapılırken iğne batıyor.
Zor diyorlar.
Mezoterapi yapar gibi aynı iğne batırarak yapılan, cilt altına çünkü enjeksiyon yapılıyor. Ee, silinmesi o zaman lazerle yapılan bir şey.
Hı hı. Acıtıyor ama o lazer.
Lazerle yap...
Atışlar tak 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 tak.
Ee, çok zannetmiyorum acıttığını.
Acıtıyor diyorlar.
Ama çok ayrıntılı Sahip değil.
Yara oluyor, kabuk bağlıyor falan diyorlar. Belki çok iyi teknolojiler çıkmıştır. Çünkü ben görmüştüm, burası tamamen kabuk bağlamıştı birinin. Belki yeni teknolojiler de vardır daha sonra.
Bakarız, ona bakarız.
Ee, ama sonuçta biz bunu çok aşık olduğumuzdan, bunu da kızımızı çok sevdiğimizden yaptırdık Tayyar Bey.
Evet. Biri doğum evlilik tarihimiz, biri de kızımızın doğum tarihi arkadaşlar.
Yani kızımın doğum tarihi
Ailemizle alakalı çok özel anları içermesine rağmen yine de gerek yok arkadaşlar.
yaptırdı.
Dövme yapılmasını biz şu aşamada tasvip etmiyoruz.
Gerek yok, evet.
Ne yazık ki.
Evet, istemiyoruz.
Önermiyoruz. Keşke yaptırmasaydık diyoruz. İnsan vücudunun böyle bir şeye bence ihtiyacı yok.
Evet Tayyar Bey.
Genelde şunu görüyorum. Bir dövme yaptıran başka yere de yaptırıyor gibi öyle bir alışkanlık var. İşte bağımlılık yapıyor vesaire diye. Bizde öyle olmadı. Biz tam tersine pişman olduk ama sonuçta değil mi? Kötü tarihle kötü bir şey yok. Anısı yok.
Evet Tayyar Bey.
Evlilik tarihi, çocuğumuzun tam tarihi. Bunlar oldukça güzel, anlamlı tarihler.
Hı hı. Bu videoda çekmemizin şeyi aslında şu şekilde Tayyar Bey.
Evet. Çok fazla soru var.
Çok fazla soran var.
Çok fazla soru var.
Kolunuzda ne yazıyor, dövmenizde ne anlamı ne merak ettik, tam halini görmek istiyoruz diyenler de bu videoyu izleyebilirler arkadaşlar.
Evet.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Bu videomuz böyle kısa bir video oldu. Sizden gelen aslında çok <laughs> Sizden gelen soruları böyle bir cevaplamış olduk.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar, evet. Evet.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.